Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Thule markasının yeni aldığım sırt çantasını göstermeye çalışacağım. Bu Thule Lithos modelinin 16 litre olanı. Şöyle yaklaştırayım. Ben bunu MacBook için aldım aslında. MacBook Air için. Kumaşı gayet kaliteli duruyor. Şöyle göstereyim. Üstünde kare desenleri de var. Ve bir yağmurluk tarzında bir kumaşı var gibi. Kalın da sert de burası da. Kilit kısmı şu şekilde. Şöyle geçiyor buraya. Normalde fotoğraflarda çok gözükmüyor ama şöyle duruyor dışarıdan. Ve şuradan basitçe açıp çıkartabiliyorsunuz. Burası yine böyle yapıştırmadan daha sert bir şekilde duruyor. Çıkacak gibi değil yani. Burasının da boyu yine ayarlanabiliyor buradan. Sağ tarafında şurada bir su koyma gözü var. Şöyle arkasını göstereyim. Buradaki bilgilere de bakalım. Thule markasının Lithos Backpack 16 litre modeli. Siyah renkte. Şöyle göstereyim. İşte burada sağ tarafta su koyma gözü var. İç tarafında burada da gösterdiği gibi şurada bir bez fileli bir kısmı var. İçinde şurada anahtar asma yeri var. İç tarafında da şurada bir laptop gözü var ve önünde bir tane tablet gözü var. Boyut olarak da burada yazdığı şekilde 30-40'a 36'ya 24 santim. MacBook ve PC'ler için uyumlu gösteriyor ve tabletler için de ön tarafı uyumlu. Şöyle diğer taraflarına da bakalım. Farklı renkler var ve Made in Vietnam yazıyor. Arka tarafında şurada bir fermuarlı kısmı var. Bunda içi yine bayağı bir derin. Yani yaklaşık neredeyse yarısına kadar geliyor. Şuraya kadar. Burası da özel şeyler için kullanışlı olabilir. İç kısmına bakalım isterseniz bir. Şöyle iç kısmının rengi bayağı güzel aslında. Açık krem rengi bir iç tasarımı var. Burada laptop koyma gözü var. Ve altının yanında da hemen tablet kısmı var. İçi bayağı göründüğü gibi bayağı derin aslında. Yani MacBook için falan bayağı derin ve 16 inç yazdığı gibi laptopları da alıyor. Ama şu tarafını da göstereyim gelmişken. Burada da fileli bir kısmı var. Fermuarlı. Şöyle açıp göstereyim. Burası işte kablolar için falan ve anahtar asma yeri de var.
Tablet yani iç kısmı bayağı bir uzun, bayağı bir şey alır gibi görünüyor. Tablet kısmı, bilgisayar kısmı da öyle. Şöyle göstereyim. MacBook Air 13 inç olan modeli var elimde. Şöyle arka tarafa koyduğum zaman yani bayağı bir gidiyor. Hatta görünmüyor bile şu an aslında. Şöyle. Hatta bunu belki tablet yerine bile koyabiliriz yani bu şekilde. Yani tablet yerine bile oldu aslında bu. Bunu rahatlıkla alıyor. Ama şu eksiklik var gibi. Normalde gaming çantalarda mouse kısımları falan oluyor koymak için. Onlar için ayrı bir bölme yok içinde. Ama şurası bayağı bir derin ve geniş. Bir adet de yanımda 16 inç laptopum var. Onu da ana gövdesinin ana kısmına koyabilirim aslında şöyle. Şöyle göstereyim bunu. 16 inç laptop var. Şöyle 16.1 inç Dell Gaming laptop. Bunu da ana kısmına koyabiliyorum ve kapanmasında bir sıkıntı çıkmıyor aslında. Böyle direkt kapatıp taşıyabilirsiniz. İçi bayağı geniş. MacBook için ve normal çantalar için uzun ömürlü kullanım sağlayabileceğini düşünüyorum. Sadece dediğim gibi fare için özel bir yeri yok. Bunu direkt içine atmak gerekecek. Ve MacBook'un şarj aleti vesaire diğer şeyler için çizilmemesi için herhangi bir özel kısmı yok. Ama genel olarak güzel ve kaliteli bir görüntüsü var. Ben bunu MediaMarkt üzerinden aldım. Herhangi bir işbirliği vesaire yok. Sadece ben alırken herhangi bir kullanıcı yorumu internette göremediğim için aldığımdan bir iki gün içinde size bu videoyu atmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.